Uyuyor. Çok dikkatli olmalıyız. Bilmediğiniz yerlere gitmeyin. Egzotizmin tadı burada da çok. Kokostar. Egzotik lezzet. Bir ısırıkla bambaşka bir dünya. Bu fiyata böyle bir televizyon var mı? Bosch yetkili satıcı.
Abadi çık oradan. Çık oradan gel. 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 Gel Abadi gel. Gel.
Waist deep in it now. I can't go back.
Kardeşin yanından yürüsen daha iyi olur aslında. Kardeşine göz kulak olursun.
Yiğit'ciğim biraz dur böyle kenarına gel anneciğim kardeşim.
Şöyle sen de şu kayanın üstüne çık bakalım.
Bay bay yap babaya. Babaya bay bay yap.
Bye bye.
Öpücük ver babaya. Öpücük ver. Heh. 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 Sen de ver, sen de ver, sen de öp.
Efe.
Babaya, babaya, babaya. Bak.
Yiğit. Öpücük ver babaya. Ay çok tatlısın bugün babacığım.
Bay bay yap bir de babaya. Babaya bir de bay bay yap. Gel de. Gel de. Yiğit'im.
Ay. Oğlum bak. Bak cicik su.
Efe. Efe bay bay.
Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Bak şimdi kafası suya düşecek. Baba.
Hadi gidiyoruz. Ay.
Hayır.
Atlayacak ha. Atlayacak Yiğit. Atlamak istiyor. Hop.
Hayır.
Oğlum gözlüğüm düşecek ha. Dur.
Baba sen gözlüğünü bana ver.
Hadi tut babacığım.
Şimdi ben sizi çekeyim. Çıkabilir miyim?
Hakan, Hakan lütfen ya. <laughs>
Ya buraya çıkalım.
Hadi hadi çıkın bakayım.
Tamam, hadi gidiyoruz. Hadi tut ellerimden. Yiğit dikkat et gözlüğüne.
Flash yapma, biraz kenara gel.
Hı.
Hoppa.
Çantam.
<gasps>